Arkadaşlar, ben HEROX, nasılsınız? Güzel keyifleriniz üzerinde arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Normalde Edgar'ı 1000 kupa yaptım videosu gelecekti. Ama efsanevi yazınca hemen videoya gireyim dedim. Abi ne olur bir şey ver. Bak sabahtan beri kupa kasıyorum. Emeği de bir güzel kostüm olsun veya bir karakter olsun. Abi hemen basıyorum. Abi bir şey verdi, bu karakter mi bu ne? Abi karakter verdi. Abi inanamıyorum, karakter verdi lan. Vay be, oha. Lan nasıl oluyor ya? Bu karakteri de hiç sevmem ha valla. Karakter karakter de sıkıntı yok. Abi yemin ederim çok mutlu oldum ya. Bu videoda var ya, bu karakteri de deneriz. Hem bir de Edgar'ı da 1000 kupa yaparız. Abi mükemmel bir video olacak. Ne olur hemen şuradan bir like'ları tıklayın arkadaşlar. Ben de hemen Edgar'a 1000 kupa yapıp geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Abi var ya, sabahtan beri uğraşıyorum. 40 kere de videoyu açtım kapattım açtım kapattım. Çünkü sabahtan beri maça giriyorum. Sanki herkes bana oynuyor videoda olduğum için. Arkadaşlar ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Abi bence mükemmel bir video. Çünkü yani bu zamanda efsanevi sıtar hediyesinden de karakter çıkartmak bence zor. Benim düşüncem. Abi ne olur like atın. Hedefim 1000 abone olmak. 6 abone kaldı 400 aboneye. Herkes için teşekkürler arkadaşlar. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Hemen başlayalım. Abi bence şu sular var ya, oyunun en berbat karakterlerinden, yani en gıcık karakterlerinden biri. Benim düşüncem Edgar'ların açısından, Edgar oynayanların açısından. Abi Kit de zor ya. Harbi bak vallahi Kit insanı bunaltır ya. Yani nefret ettiğim karakterlerden biri. Abi alalım şunu. Hemen aldım. Şu iki yükü de aldık mı? Aa, ortada bir sürü yük var. Şu Surge. Surge sen bir adam mı olsan? Sen bir akıllı ol reis. Abi ben şu ortayı direkt bir dalacaktım. Kit geldi. Şu kitten var ya bir çalmışım vallahi. Mükemmeldi ya. Kit bence akıllı olsun. Yani hak ettik değil, hak etmedik değil yani. Hak ettik reis, sıkıntı yok. <laughs> Adam akıllı ol. Bence adam akıl. Bak. Zıplasam kaçacak mesela. Gel adam akıllı çatış. Gerçi benim yüküm de fazla ha. O sıkıntı. O şimdi gidecek bir sürü kişi toplayacak. Benim üstüme dalacak diye düşünüyorum. Orada birkaç kişi savaşıyor. Abi ben ona bir bulaşacağım. Ona ben bir gıcık oldum. Harbiden. O mu öldü lan? Helal lan sana. Helal lan sana. Gel. Aga kızmış. Bu kız.
O kız şimdi yanlış anlarlar. Kusura bakma reis. Onu bir çekeyim ben şuraya getireyim ha. Aman reis aman. Abi sen geri zekalısın harbi. Aa lan hayır ya. Allah'tan onu ölmedik ha. O muydu? Bir dakika, çok merak ettim. İnşallah o değildir ya. Ben videodan sonra bakacağım. Oysa istek atacağım. Gelsin vs atalım. Hatta ben onu videoda çekerim. Mükemmel bir video konusu da olur. Hemen başladım. Normalde bir iki dakika bekletiyor. Abi kim yani o su olmasın ne olursa olsun. Colt da sıkıntı be. Colt da sıkıntı. Kit ve Colt benim için sıkıntı. Şu anda onlara fazla bulaşmayacağım. Şu yükleri aldım. Orada kim var? Aşağıda kim var? Reis. Tamam ya, bu bizi zorlamaz. Bu bizi zorlamaz diye düşünüyorum. Gale. Abi yani çok rahatsız eder ya. Çok rahatsız eder. Reis sakin ol. Evet yani orada biraz mallık yaptık diyebilirim. Harbiden de yaptık bak. Orada Gale var. Bak. Şurada Gale var. Görenler belki, görmeyenler için göstereyim dedim. Ben buna döneceğim aga. Ben var ya herkes arkadaş olsa maç %100 win. Allah pardon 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 pardon. Reis pardon, gel ulti kas. Lan gel gel. La yanlış anladım, gel gel. Gitti ya. Vallahi sen kaçırırsın reis, sıkıntı yok. Bu da kasıyormuş, sıkıntı yok lan. Bir an korktum vallahi, Gale'dan ben korkarım vallahi. Gale sıkıntı reis vallahi. Sen benden bir hızlı hızlı ultine kas. Biraz bir iki tane daha vursana. Abi biraz daha vur. Hemen bizim Gale'e sataşıyorlar. Gale kime sataşıyor çok merak ettim. Abi Colt. Sıkıntı karakter. Harbiden sıkıntı karakter. Kaç yükü var onun? Bir dakika. Onun kaç yükü var? Ben ona sataşacağım. Ay 2 yük var. Alırız lan. Hadi oğlum. Vallahi alırız. Ultisini gösteriyor. Bak buna bak. Biz bunu alırız bak. Bence biz bunu alırız. Bizim Gale gitti. Aa lan harbi bizim Gale gitti lan. Oğlum o nasıl bir insan sen yani, nasıl gidersin de gaza ölürsün. O nasıl gitti oraya öldü lan. Bizim Gale yani onun intikamını alacaktık da adam intikam almadan kendini öldürdü. Böyle bir aptal. Neyse bulaşmayalım. Abi ben şöyle yapıyorum. Şu Edgar var ya. Reis sen gittin. Bizimkiler sataşıyorlar galiba.
Bizimki son anda yırttı. Ben bunu aldım. Ben bunu alırım hocam. Ben bu çocuktan bu maç sabahtan beri oynuyoruz. Abi siz vallahi lan adamı korumaya çalışırken adam bizi arkasından vurdu. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben çocukluktan beri hep Edgar'ı 1000 kupa yapmak hayalim vardı. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar, eskiler bilir. Yani 1000 kupa yapmak kadar zor bir şey yoktu. Ben Edgar'ı hep 800'de 900'de bırakıyordum. Bazen eski videolarımdan da görebilirsiniz arkadaşlar. Abi yani mükemmel mutlu oldum. Arkadaşlar ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şu karakteri de deneyeceğim. En yüksek karakter. He tamam. Bir an korktum. Lily diye düşündüm. Ben bunu biraz yükselteceğim. Gerçi şu an botlarla oynayacağız. Bu ne la? Aa, bu ayrı mı yükseliyor? Değişik bir şey ha. Hiç bu karakteri denemedim. Bak vallahi. Yani denemişimdir illahi de. Hiç oynamadım. Aynen öyle diyeyim ben. Hiç oynamadım arkadaşlar. Abi bir de 33.000 kupa olduk. Ama normalde bot gelmesi lazım değil miydi ya? Sanki gerçek gibi geldi bana. Abi burada birkaç kişi var. Sen bana şunu ver. Ben şunun ultisini çok seviyorum. Bir dakika reis. Abi şundan bir şey yaptık da. Abi ölmüyorum ha, aman. Vallahi korktum ha. Bir an sessizleştim. Reis sen bana doğru gelsene. Harbi sen bana doğru gelsene lan. Seni şöyle aldım ben. Bu ne? Bu geriye mi dönüyordu? Ben tam hatırlamıyorum. Ben biraz böyle kalacağım. Abi daha güzelmiş lan. Jackie gibi bir şey bu karakter. Ultisi. Abi aman. Aman. Aynen öyle oyun bak. Az çok hatırlıyorum karakteri sanki. Sanki bot geldi. Ya aynen ya, bottu bunlar arkadaşlar. Yani yalan olmasın. Senden bir alınacak intikam vardı reis. Tamamdır. Seni de aldık. Gıcıklık olsun diye de şunu koyalım. Arkadaşlar mükemmel bir video olduğunu umut ediyorum. Ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Abi ben sizlerle birlikte son bir şeye de bakıp bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Abi sen neredesin Lily? 4. Oha! Oyun sen şaka mısın? Harbi mi?
Lan millet manyak gibi kasıyormuş ya. Vallahi haberimiz yokmuş. Arkadaşlar, dediğim gibi ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Şurada bir tane star hediyesi var. Bir de yine efsanevi sıtar hediyesi açacağım diye umuduyla açtım da hiçbir şey vermedi. Sıkıntı yok zaten. Az önce verdi. Daha ne bekleyelim diye. Tamam, bunları da alalım arkadaşlar. Ne olur like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.